Rusya Avrupa'ya karşı savaşın ilk adımını attı. Avrupa'nın merkezine dev bir jammer elektronik savaş cihazı yerleştiren Rusya, Polonya ve İsveç'in G P S vericilerini etkisiz hale getirdi. Intelligence Online yayınında paylaşılan bilgilere göre Rusya'nın Litvanya ile Polonya arasındaki Baltık Denizi kıyısında bulunan Kaliningrad kentinde konuşlandırdığı Tobol sistemi Avrupalı istihbarat örgütlerini endişelendirdi. Tobol sistemi Rusya'nın en gizli askeri teknoloji projelerinden biri olarak kabul ediliyor. Hem karadan hem de havadan gelen füzelerle etkili bir şekilde başa çıkabiliyor. Ayrıca savaş uçakları, İHA'lar ve helikopterler gibi araçların elektronik sistemlerini engelleyebilen bir yer istasyonuna da sahip. Ancak cihazı Avrupa için tehlikeli kılan özellik uzaydaki uyduların veri akışını engelleyebilen gelişmiş radar, önleme ve bozma, elektronik statik sistemlere sahip olması. Kaliningrad kentindeki liman başta olmak üzere farklı noktalara yerleştirilen Tobol sistemi, Batı'nın uydu iletişimini bozmak ve engellemek amacıyla uydu bağlantılı küreler kullanıyor. Tobol'un radar küresinin neredeyse bir apartman büyüklüğünde olduğu belirtiliyor. Rusya, Tobol sistemini Amerikalı milyarder Elon Musk'ın SpaceX projesi kapsamında dünyanın çeşitli bölgelerine internet erişimi sağlayan Starlink uydularına karşı da kullanmış. Washington Post'un verdiği bilgilere göre iki bin yirmi üç Nisan ayında Rusya, G P S sinyallerine erişerek Starlink uydularının dünya genelinde internet erişimini yaklaşık yirmi gün süreyle kesintiye uğratmış. Intelligence Online, Tobol'un Polonya'ya karşı da kullandığı bilgisine ulaştı. on sekiz Ocak tarihinde faaliyete geçirilen sistem bu tarihte Polonya'nın yarısında G P S verilerini belirli bir süre için engelledi. Rusya'nın Avrupa'daki elektronik savaş faaliyetlerini arttırması nedeniyle Avrupalı istihbarat örgütlerinin karşı önlem planları yaptığı belirtiliyor.